Evet, köfteli tarhana çorbamız için kullandığımız malzeme 5 su bardağı kadar et suyumuz var. Ondan sonra 1 su bardağı kadar toz tarhanamız var. Fazla yapacaksa biraz da fazla tutabiliriz. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Ondan sonra köftemiz için de 200 gram kadar kıymamız var. Ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar birleştirmesi için galeta unu kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz var. 200 gram kadar kıymamız, ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar hemen galeta unumuz var. 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz var. Önce geniş kabımızın içine hemen kıymamızı, baharatlarımızı ilave edelim. Onunla beraber güzel bir şekilde karıştıracağız. İçine en son galeta unumuzu ilave edeceğiz. Galeta unumuz yoksa ekmek kullanabiliriz. Ekmek içinde kullanabiliriz. İçine ilave ettikten sonra köftemizi güzelce bir yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra ufak ufak keselim. Onları yuvarladıktan sonra tepsimizi içine ilave edeceğiz. Tekrardan fırınlanacak. Fırında yavaş yavaş pişsin. Fırında piştikten sonra hemen tenceremizin içine tereyağımızı, suyumuzu ilave ettik. Kaynamaya başladı. Ondan sonra tarhanamızı hafif bir suyla beraber açtık. İçine ilave ettik. O iyice bir kaynadıktan sonra pişen köftelerimizi aynı şekilde içine ilave ediyoruz. Hafif tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve çorbamız tekrardan bir 5-10 dakika kaynayacak. Kaynadıktan sonra sunum yapacağımız kaselerimizi içine alıp afiyetle içeceğiniz çok lezzetli güzel bir çorba olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Ve şöyle mücver için neler yapmışız hemen onu da bir göz atalım. Mücver de çok da güzel oldu, çok da lezzetli oldu. İki farklı sunum yaptık. Tabii.